Sınıra yönelmek için buradan geçecekler. Kerküklü. Biz arkadaşlarla biraz daha ileride sırtlara doğru gideceğiz. Siz de...
Biz de arkadaşla biraz maytap yapacağız.
Aynen öyle. Sait, tamam mı oğlum?
Emredersin komutanım. Peki ya hedef?
Panik yaratacak noktalara. Çatışma çıkartmayacağız. Onlar çıkartacağı zaman diğerlerine kaçması için vakit vereceğiz o kadar.
Anlaşıldı komutanım.
Hadi beyler.
Komutanım. Ben ne yapayım?
Komutanım ben ne yapayım? Ne demek ben ne yapayım? Sen kahvede otur bizi bekle istersen.
Yok hani benim badim burada ya, ben onun için şey ettim yani.
Al işte.
Oğlum, o senin badin o kadar. Yürü.
Emredersiniz komutanım.
Senin memleket Erzurum değil kardeşlik.
Ha.
Vay babuş vay. Ne demiş aşık? Erzurum kilidi mülkü İslam'ın mübarektir mübarek.
Öyle bir gözümde tutuyor ki.
Ben sana şöyle güzel bir tatyan çığırırdım ama operasyondayız kardeş.
İki dakika nefeslenek. Sınıra geldik sayılır.
Gelmediler abla, gelmeyecekler.
Oraya gidince bakacağız bir çaresine. Hemen umutsuzluğa kapılmayasın. Kendine mukayyet ol Yusuf. Biz buradan...
Abla görmüyor musun? Gelmeyecekler.
Sus!
Ne dedin sen buna?
Hiç. Su istemiştir.
Sana sormadım. Ne dedin sen bu kadına? He?
Hiç su istedim.
Abla dedi. Abla mı bu senin? Kimsiniz lan siz? Kimsin sen?
Biz... Ben kimseyim. Biliyorsunuz işte.
Yani burada birinizi vursam öbürü itiraz etmeyecek. Öyle mi?
Biz su içtik sadece. Yapma.
Aa yok lan burada. Kapa şu çeneni. Sana abla demediyse onu vurduğumda da ağlamazsın. Öyle mi?
Yapma. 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 Ah!
Yapma lan, bırak onu.
Ah!
Vurun lan şu p***i.
Hayır!
Ajan provokatörler.
Düşün abla. Hacettepe'yi düşün.
Yusuf.
Saldırı! Dikkat edin!
Güzergahlarına sıkma kardeş. Bırak kaçsınlar. Bize ellerindeki adamlar lazım.
Ben de öyle yaparım Kerküklü. Haydi. Bismillah.
Salla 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 salla, bir tane daha salla.
Koş Yusuf. Koş.
Abla! Abla kalk! Kalk!
Tamam. Tamam. Tamam gidiyoruz. Ah, ah. Ah.
Yusuf. Yusuf. Yusuf neredesin?
Buradayım abla.
Yusuf. Kurtulduk.
Evet kurtulduk. Şimdi baksınlar sana, sonra ben Hacettepe'yi bitirdiğimde yanına koyarız.
Ee Kerküklü.
Ne kardeş?
Çocuk kafalı birine benziyor. Gider mi dersin Hacettepe?
Gider evvelallah. Ne demiş atalar? Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Ya ne alakası var şimdi bizim konumuzla ya? Yuh yani.
Ya ben uykusuzluktan ne dediğimi biliyor muyum Osman Bey?
Vallahi hastayım sana ha. Komşu ha. Vallahi müthiş adamsın Kerküklü.
He öyleyimdir. Haydi yatalım.
Tevazudan da yıkılıyoruz ha.
Ben bilirim kendi özüm canım. Öyleyim tabiatıyla.